Arkadaşlar merhaba. Güvercinleri bir göstereyim dedim. Uzun zamandır güvercinleri çekmiyordum. Biraz YouTube enerjim düştü açıkçası. Kanalın para kazanmasını falan kapattılar. Saçma sapan şey, şeyler var. Geçici bir süre ama dediğim gibi moral bozuyor. O yüzden ben de çok fazla şey yapmıyordum. Stok videolar vardı. Birkaç tane balık videoları. Onlar öyle arada sırada şeye giriyor. Yayına giriyor. Adamlar para kazanmayı kapatıyorlar. Bir sorun olduğunu söylüyorlar ama ne olduğunu söylemiyorlar. Sen ara bul. Yani hala tam anlamıyla bulabilmiş değilim. Ama bulduğumu zannediyorum. Şimdi bana bir işte süre verdiler. Ee, işte o süreyi geçtikten sonra tekrar başvuru yapacağım. İki defa başvuru yaptım. Yok dediler, hala olmamış dediler. Ya ne olmamış kardeşim, söyleyin de o videoyu sileyim, o, o şeyi düzelteyim. Onu da söylemiyorlar dediğim gibi adam akıllı. Yani <coughs> arayıp bulacaksın. Kuşlar tüye girdiler bazıları. Birçoğu. Şu beyaz bayağı tüyde. O iki beyazın yavruları şunlar. Gayet güzel yavrular. Şu an sağlıkları da yerinde. Kuşlarda ya içeride önlerinde yem var. Bunlar tam gerizekalılar ya. Yani hepsinin önünde yem var kümeste. Şuraya bak. Ben anlamıyorum bunu. Burada bir yavrumuz var. Uyuyor. Tekrardan yumurtaya kovalayacak herhalde. Kuşlarda çok bu çöl sıcaklıklarından dolayı kuşlarda acayip bir hastalık oldu ya. Yani şu erkek, şu mesela sinekli mavi erkek. Şu anda kendi kümesi onun. Dövüyor milleti. O erkek bakın temizlemiştim. Buraya kan kustu. Şu duvarı falan görüyor musunuz? Ağzından böyle şey yapmış.
Yani kuşlarda hep solunum yolu sıkıntısı başladı. Kuşlar nefes alamadılar. Gırtlaklarını balgam sardı. Yani bir dört beş tane büyük kuş attım. Şurada hala hastalarım var. Bakın mesela bu göz nezlesi. Aynı zamanda göz nezlesi de oluyorlar. Şu erkek biraz sıkıntılı. Burada, burada tedavi yapıyorum. Burada bu erkekte sıkıntı vardı. Şu dişi sıkıntılı. Sanırım o erkeğinki geçiyor. Diğer iki tane dişiyle diğer şu, şu dişiyle öteki dişiyle onların da eşleri öldü. Onlar da kızgınlaştılar. Diğer kuşların düzenini bozuyordu. O yüzden onları da aldım o tarafa. Yani dediğim gibi üç dört tane büyük öldü. Yavrulardan öldü. Şeyi kullandım biraz. Hiprodoksi'yi kullandım. O iyi geldi açıkçası. Tavsiye ederim. Hala kuşların ağzına damlatıyorum. üç dört damla damlatıyorum. Göz nezlesi varsa gözüne de damlatıyorum. İyi geliyor. Mesela bu yavru niye çıkmıyor? Bunun çok keyfi yok. İçerideki o hasta dediğim erkeğin yavrusu. Neyimiz var şimdi? Şu flaşı bir yakalım. Şurada iki tane yumurta var. Bir tane kuşum var. Yerlere yumurtluyor. Tam ayak altına. O yere yumurtluyor, ben alıyorum folluğa yumurtlasın diye. Yok kardeşim. Son dört beş parça yumurtasını hep yere yumurtluyor. Bir de yer olur ama köşe olur. Yok, ayak altı. Bu beyazın yavrusu. Tek. Diğeri öldü. Çıkar çıkmaz. Burada ne var? İki tane burada mavilerimin yavrusu var. Burada bu dişi yumurtaya yatıyor. Şurada neyimiz var? Burada artık büyümüş, yeme düşmek üzere olan iki tane mavimiz var. Gel bakayım. Gel bakayım şöyle bir. Şöyle görelim boyunu posunu. Kardeşin nerede? Yavruların da babası geldi. Nereye gidiyorsun oğlum? Yavrularımız bunlar. Güzel. Bunların baba sinekli mavi. Anne düz mavi. Burada çakal yavrularımız var. Gel bakalım bir, bir bakalım size de. Gel bakalım bir. Sarı mı çıktınız? Ha, sarı çıkmışlar.
Sarı. Bu kırmızı mı? Bu da mı sarı? Dur be. İkisi de sarı gibi sanki. Lan düşeceksin. Şunu kapatsam nasıl olur? Neyse bunları da koyalım yerlerine. Gel. Sarı çıkmışlar bunlar. Hadi bakalım. Şuraya bursalar yumurtlayacak. Yer yapmışlar. Suyumuz hala var. Gidelim biraz daha kuşlara bakalım. Çakalların, o sarıların baba bu. Anne de bu. Şu Bursa'yı, Bursa erkeği Ocak ayında almıştım. Onun bir tane dişisi vardı yanında. Bir üç dört ay onu bekledik. Kısır çıktı, kuş yumurtlamadı. Onu verdik. Sonra gittim bu dişiyi aldım. Bu dişiyi de alalı açıkçası iki üç ay oldu. Hala bir yavru alamadık yani. Bir ilk yumurtlaması bir uzun sürdü. Sonra bir iki parti yumurtalar boşa gitti. Bir çıkaramadı, bir kırdı. Bir şeyler oldu. Bakalım uğraşıyoruz. Sen ne yapıyorsun? Şu yere yumurtlayan bu dişi. Olmadı bunu. Buna başka bir şey deneyeceğiz. Başka bir kümese alacağım. Orada çünkü kol, kolluk tutmadı hiç. Sarı uçmak ister misin? He, atacağım bir tur. Sarı. Sarı uçtu mu? Uçtu sanırım. Sarı gayet güzel uçuyor ya. Evet. Şu an çok gösteremiyorum uçtuğunu ama. Üstünde ağaçlar olduğu için ama gayet güzel uçuyor. Neyse, o gelir. Kuşların son durumu bu şekilde arkadaşlar. Ha geldi. Gel hadi gel. Yavruya bakıyor ya, hemen yoruluyor.